Nazlıcığım yeter ama kolum koptu.
Lütfen biraz daha.
Ay bırak oynasın çocuk.
Aman iyi oynasın. Ya senin üstünde para var mı hiç?
Para mı niye ki? Param mı bitti yoksa?
Bitti.
Allah Allah, nasıl bitti?
Bitti işte.
Erdem'e mi verdin sen parayı?
Ya bana sürpriz yapacakmış.
Senin paranla mı?
Amcamızın parasıyla. Ben de var Leyla abla.
Ya sorun para değil zaten de.
Ne bileyim sonra verecek işte.
İyi sen bilirsin. Neymiş ki sürprizi?
Bilmem.
Dedim ya. <gasps> Kızlar, ben mi yanlış görüyorum yoksa Alice Harikalar Diyarı'na mı geldik ya?
Bunlar resmen ip atlıyorlar.
Ay kızlar, ben de atlayabilir miyim? Ya bir saçmalama dur bir ya. Canım çekti, ne var?
Hadi.
Dur dur dur, biz geldik dur. <laughs> Kızlar, ben diyorum ki siz ip atlamak için birazcık küçük değil misiniz? Ay bir yerinize bir şey olacak, ondan korkuyorum. Tırstım.
Kıvılcım sen bir yerlere gidip nefesini tutsana.
Evet Kıvılcım. Belki arada almayı da unutursun. Hem Eva hem biz çok rahatlarız.
Ağır laf Kıvılcım, altında kaldım.
Fark ettim İrem Sucuğum, sağ ol. Ezikler, ben daha demin okulun diğer tarafında kutu kutu pense oynayan 3 tane arkadaşımızı gördüm. Hadi gidin kardeşlerinize kardeş. Hadi. Hadi. <laughs> Ay inanmıyorum ya, ip atlıyorlar bunlar. Kızlar beni şunlarla bir çekseniz. Hadi. Ay, ay, ay. Çekil yavrum. Ya ittirme beni ya, ittirme. Ay. At. Küt. Ay. Ay bak nasıl bakıyor. Utan kız, kıskandı bu beni, gel. Çok İslam yeter. Ya.
Selam kızlar. Kızlar, size bir sürprizimiz var.
Ah.
Ozan, sana anlatmak ister misin?
Tabii kanka. Kızlar sıkı durun. Yarın 400'ün konserine gidiyoruz.
İnanmıyorum Kıvılcım, duydun mu? 400'ün konserine gidiyoruz. Eğlence, müzik, dans. Ay süpersiniz çocuklar. Ay Dilara, utanç kaynasın, başka bir şey demiyorum. Tıkandım görüyorsun değil mi?
Kızım, 400'ün konserine biz değil, bunlar gidiyor.
Hadi ya. Ya bırak şu ipi. Ay. Asacağım seni. Ay kızlar, benim bu eziklerin 400'ün konserine gitmesine engel olmam lazım.
Kıvılcım, ip atlayalım mı?
Ya Dilara, utanç kaynasın.
Utanç, utanç.
Gel.